Arkadaşlar, Minecraft Zengin ve Fakir videosuna hoş geldiniz. Minecraft ve hayatı yani hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Enes.
Ben de Kerem.
Yani şimdi zengin fakir videosu çekeceğiz. İyi seyirler arkadaşlar. Çok güzel bir sabah. Aa, yine birisi taşınmış. Hem de fakir. Hey fakir, adın ne senin?
Enes. Ben Enes. Şimdi senin adın neymiş?
Benim adım da Kerem.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de. Sen ne iş yapıyorsun böyle?
Madenciyim.
Başka?
Dükkanım var.
Senden bir şey istesem. Sen şuralara benim bahçem falan kazsan olur mu?
Olur.
Sana her kazışında bir diamond vereceğim.
Tamam.
İki tane yerim olduğu için sana vereceğim. İlk önce alıyorsun bu şeyleri, buğdayları falan, sonra tekrar ekeceksin. Gel benimle. Sonra sana ikinci yerimi sunacağım.
Geliyorum. Benim evime gelince çok var.
Ne diyorsun ya? Bunu kafadan.
Evin çok güzelmiş.
Gel. Alta.
Alta mı?
Aha. Bak. Orada bahçe var. Şimdi onları da kaz. Chest'imi kırdım.
Hemen kazıyorum.
Çık evimden, çık çabuk. Çık.
Çıkıyorum. Kalmadım senin evine.
Çık çabuk. Chest'imi de kırdın. Çık git. Chest'imi kırdı. Yarın başlayacaksın. Şuradan diamond alayım da azıcık şu fakire vereyim. La fakir. La fakir neredesin? Fakir. Gel sen diamond vereyim fakir. Ya da neyse senden azıcık yemek alayım gel.
Geldim.
O kapı ne orada öyle ya? Gel çabuk gir içeri. Ver bana.
Ne istiyorsun?
Golden Apple. Alıyorum ben iki tane.
Al.
Kaç para?
7 diamond.
Tamam, bir tane alayım. Aldım Golden Apple'ı. Şimdi evime gideyim.
Tamam. Bir isteğin olursa gel bana söyle. Evim yakında.
Tamam. Ay şu fakire bak be. Benim işim de kötü ama yine de iyi para kazanıyorum çünkü çok pahalı. Herkese kazık atıyorum.
Benim burada golden apple'larım var. Ben nereye gitti? Sana 3 tane elma versem bana 4 3 tane golden apple verir misin?
Veririm. Dükkanıma gidelim o zaman.
İyiymiş. İlk önce şuradan bir altın alayım 2 tane. Ona göre. 3 tane alayım. Kazık atıyoruz resmen adama ya.
Kaç tane apple istiyorsun?
3 tane.
Alabilirsin oradan.
Tamam, şuraya chest'e koyayım aldıklarımı. 3 tane alıyorum.
Tamam.
Gel benim bahçemi kaz ya da neyse şimdi. Gel.
Geliyorum. Aşağı bahçeme.
Hayır, ilk önce gel burayı kaz.
Kazdım.
Kazdın mı? Sen sonra şey yaptın değil mi onları? Dur sana bir şey vereyim de. Sen alttakileri şey yap.
Ben gidiyorum bahçeye.
İn. Bunları kaz, onlardan çimen gibi bir şey çıkacak. Sonra onları dik. Hatta sana yardımım olsun hadi. Onları neden kırıyorsun?
Kırmadım.
Toprağı kırmayacaksın. Akılsız. Daha işimi yapmadın. Çık hadi. Çık, dışarıdakini yaparsın. Buradakini yapma. Çık şuradan beceriksiz.
Bak her seferinde bana böyle yapıyorsun. Bir gün senin de başına fakirlik gelir.
Hayır, gelmeyecek.
Gelecek.
İzin vermeyeceğim. Şuraya şunu koyalım da şunu da şuraya koyalım. Gel. Sana çapa vereyim bari. Bak sana öğreteyim. Gel şuraya çabuk. Şu çimenlere şu çapa vereceğim sana. Onların üstüne sadece dokun, tamam mı?
Tamam.
İlkini ben yapayım. Sonra şu çimenleri her tarafı yerleştiriyorsun. Sende de azıcık çimen var biliyorum. Onları da koyacaksın. İşin bitecek, ben de sana diamond'ını vereceğim. Tamam mı?
Tamam. Anlaştık.
Sen başka necisin?
Benim bir tane madenim var.
Başka?
Dükkanım var yukarıda.
Bu senin mi?
Evet.
Ne satıyorsun?
İşte her şey var. İki dükkanım var benim de. Ne istersen bana söyle.
Bakayım burada ne varmış.
Evim yakınımda zaten.
Şuraya bakayım. Burada kapılar varmış. Buraya bakayım. Oraya alışverişleri koyun galiba. Aa, burada hiçbir şey yok ya.
Oradakini daha yeni sattım.
O zaman şuradaki şunları alıyorum ben.
Olur.
Çimenler kaç para?
Çimenler kaç? 6 diamond.
Bitkiler. 6 diamond. Senin kafan mı güzel? Resmen kazık atıyorsun bana. Sana bir tane
Tamam tamam, hadi bu sefer senin istediğin olsun.
5 tahta veririm.
Tamam, benim için fark etmez.
Hatta 5 odun vereyim. Bir sürü olur zaten. Hiç sayamam şimdi.
Benim için fark etmez. Ben işimi yapıyorum zaten.
Bir tane vereyim. Acıdım artık.
Sen bana ne vermek istiyorsan ver, ben kabul ederim.
Hayır, sen kendi parana göre yapacaksın. Bana göre değil. Al şunları.
Sana ne uygunsa ben onu yaparım.
Al. Bana ne uygun size yapamam.
Kerem.
Gel şuraya gel.
İstersen seni madenime götüreyim.
Tamam.
Gel benimle.
Madende taşları bana kaz. Bana ver, ben sana 10 tane diamond vereyim.
Olur. Hadi gidelim o zaman.
Bu kadar fakir misin yani ya? Fakirliğin de sonu arkadaş. Madeni daha az kazmışsın. Şu yanlara doğru kaz böyle. Bu işini bile sana öğretiyorum ya. Kaç yıldan beri yapıyorsun bu?
Ben daha yeni başladım.
İyi, o zaman şu yana doğru kaz.
Tamam.
Demir falan bulursan senin olsun, tek bana taşlar lazım.
Tamam. Kabul. Sen akşamları uyumuyor musun?
Uyuyorum, ne yapacağım gerizekalı.
Evinin sen mi diktin?
Tabii ben yaptım evi.
Çok güzelmiş evin.
Teşekkürler.
Ben de çalışıp para kazanıp yapmayı düşünüyorum.
Hı. Bu evi obsidiyenden de yaptım çünkü öyle daha güzel gözüktü. Altın diamond'la yaptım. Yani altı zenginlik belirtisi, üstünde zenginlik belirtisi ama öyle daha çok sevdim. O yüzden böyle yaptım.
Sen benden taş mı istiyordun?
Evet ama şimdi değil.
Dışarı çıkayım da.
İsteğin var mı dükkanımda?
Hayır. Hadi yatalım.
Yatalım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ama daha akşam olmadı. Ben dinleneceğim.
Ben de çok yoruldum ya.